Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz. Sadece bugünlerde değil, her zaman yanımızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz. Çözüm sende. Sadece bugünlerde değil, her zaman yanımızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz.
Çözüm sende. Sadece bugünlerde değil.
Her zaman yanımızda olur musun? Hadi engelleri aşalım.
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz. Çözüm sende. Sadece bugünlerde değil, her zaman aramızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz. Çözüm sende, sadece bugünlerde değil, her zaman yanımızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyorum. Çözüm sende. Sadece bugünlerde değil, her zaman yanımızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz. Çözüm sende.
Sadece bugünlerde değil, her zaman yanımızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz.
Çözüm sende. Sadece bugünlerde değil.
Her zaman yanımızda olur musun?
Hayatı sizler gibi yaşamak istiyoruz.
Çözüm sende. Bir gün değil, her zaman bizim yanımızda olur musun?
Sesimizi duyduk. Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. Sen de bizimle misin?
Sesinizi duyduk. Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. Sen de bizimle misin?
Sesinizi duyduk. Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. Sen de bizimle misin?
Sesinizi duyduk. Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. Sen de bizimlesin.
Sesinizi duyduk. Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. Sen de bizimle misin?
Sadece bugün değil. Her zaman yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız.
Her zaman yanınızdayız. Siz de bizimle misiniz?
Sesinizi duyduk. Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız.
Her zaman yanımızda. Sen de bizimle misin?